Ya İspanya'da olur. Sen oranın detaylarına bakar mısın bir? Başka çare bırakmadılar. Ha. Tamam abi tamam. Ben yarın kesin sendeyim. Bunu mutlaka konuşmamız lazım. Eyvallah eyvallah. Görüşürüz abi. Sağ ol.
Oğlum, ne öyle fısır fısır?
Yok bir şey değil anne.
Hadi hadi, duydum ben. İspanya dedin. Ne, şey mi? Yoksa korktuğum şey mi?
Yok anne bir dur bakalım, daha bir şey yok ortada yani. Görüşeceğiz, bakacağız. Hem zaten benim paramı ödeyecek kulüp yok. Yani o parayı verse verse ancak yurt dışı verir. Ne yapayım?
İstemiyorum. Hiçbir yere gidemezsin. Sen yokken ben nasıl yaşarım burada?
Ya bir dur bakalım. Sanki bütün dünya beni almak için sıraya girdi. Görüşeceğiz daha, daha ortada fol yok, yumurta yok. Dur.
İstemiyorum. Ha ben zaten bir oğlumdan ayrıldım. Diğer oğlumu da gurbet ellere göndermem.
E tamam. Hani oğlum yanımda kalsın diyorsun ama aynı zamanda karlıcaların emrinde mi olsun istiyorsun? Anne ne istiyorsun?
Onu da istemiyorum.
Ee, yapma ya. Yapma böyle ne olur. Gel. Sen üzülme bak.